You're never gonna make it, you're not good enough There's a million other people with the same stuff You really think you're different, and you must be kidding Think you're gonna hit it, but you just don't get it It's impossible, it's not probable, you're irresponsible Merhaba arkadaşlar ben oynayan avcısı bugün izdal birlikte gördüğünüz gibi e, bizim e, şuradaki yani ve şuradaki hesaba çıkma işte iyi mi gece pazarı geldik gece pazarını açacağız şimdi abim atacak e, hesabımız 171 level oldu kasıyoruz e, rekabet kartı. Rekabette gümüş 3 tık düştük. düştü. Kars Kasacağız. Ka kasıyoruz yani bazen. Ee, abone olmayı unutmayın, unutmayın. Abone olmayı like atmayı unutmayın. Bildirimleri açın. Ee, bu videoya 6 like gelsin. Valorant videoları devam eder. Bu arada arkadaşlar. Siz like atın videolar devam eder. Abi niye bunu ne? Ne oğlum kalsın bu. Ya içimden böyle kalsın. Ya orası gerizekalı gerizekalı. Niye şeyler yapıyorsun ya? Of tamam çık. Çık çık çık. Mağazaya bak ilk önce. Mağazada ne gelmiş? Mağazaya Katrina gelmiş. Kat You never ever <laughs> gonna break it You can never Man, they're better than you face it. Thinking that they're giving them your life, think a straight kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing. I'll give it to you straight, man. There's too many others, and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just fake Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore. All these fucking thumbs, you are not what I need anymore. I'm about to shut the motherfucking door on all you poor ass haters with your heads in the clouds. Talking out loud, so proud. You better shut your goddamn mouth before I do more. Speak out, it's about to head down. never out. gonna make it. There's no way that you make it. And maybe you can fake it, but you're never gonna make it. are you just gonna take that? Make them take it all back. Don't tell me you believe that. are you just gonna take that? Or will you fucking fight back? invoice back. Eee şey. Şimdi bunda. Aa balta çok düşmemiş. 3500. çok güzel düşmemiş. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda bu bıçağımız 3550 RP'den kaça düştü? 3550 RP'den kaça düştü? Göster Bunu çok Çok bir güzel. Lan. Mı? Güzel. Bilmiyorum. Ama bunun annesinden gibi şey var ya savaş bileti. O yok benim. Gördüğünüz gibi 1180 1221 eksik. 1221 eksik bizde. İyiymiş aslında lan. Çok evet iyi. 12 gün sonra bitiyor. Ya bunu düşünürüz belki alırsak yine videosu gelir. Evet de ama benim ben bence savaş belirtinlik bıçağı alalım hem daha çok desen geliyor ne dersin? Arkadaşlar yorumlara yazın savaş belirtimi alalım yoksa mağazadaki bıçağı mı? Burada savaş belirtinde bakın bir sürü desen var göster ya biliyorsunuzdur ama yine bilmeyenleri gösterelim. Göster savaş belirtinlik. Burada klasiğimiz var sonra böyle uğur phantom desen. Sonra Böyle. Guardian. Marshall. Bir sürü böyle desen var. E, Bulldog, Spectre. Öyle. Operatör. Falan bir sürü desen var. Jutke, Ares. Yok. frenzi Frenzy falan. Bir sürü desen var arkadaşlar. E, buradaki bütün desenleri alıp savaş biletini mi alalım? Yoksa oradaki yedik yedik bıçağı alalım. Düşmüş oğlum. Baksana %48. Evet %48. Bayağı iyi. Ama oğlum bir savaş bileti mi al almayacağız mı? Neyse fazla uzatmadan diğer hesaba geçelim. Evet arkadaşlar gördüğünüz, evet, gördüğünüz, gördüğünüz gibi öbür işte. hesabı geçtik. Sen kamerayı tut. Ee, şimdi buradaki savaş bilet anasını satayım. Ee, şanssız. <laughs> çok kötü. Evet çok şanssız. Sakura Stinger. Evet çok güzel desenler çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Yüzde yirmi. Direkt bundan. Bu ne? Ya anan çıktı. Burada da annen çıkıyor. Gördüğünüz gibi en güzel desen vallahi ya. Alacağım ben onu. Bu ne? Sok sok. Yok. Evet arkadaşlar. Bunda daha güzel şeyler çıktı bence. Bu kadar da abone olmayı like atmayı unutmayın. Bir taşırırız. tane bu kadar atarsın be. Atayım mı? Hadi atalım. Bir tane savunma benim. Tamam. Durdur videoyu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi başladık. Bir yarım kalım. Evet, kelimi çalan May. Yüz vurduk. Ölüm yar. Çok güzel. Elimde bıçak varken. Sen yaptın. Abi Metin'den ölsene. Kamyon, kamyon, Göt. Sivas, e, ya götten niye vuruyon ya? Arkaladı gördüğünüz gibi. T evet arkaladı. Lan. Ben... Abim durun bir iki kişi niye pikliyorsunuz? Ya oğlum. Gel hadi şerif vurayım. Evet. Gel gel bıçak bıçak gel bıçak Kolt. Allah'ım yarab Böyle es koyacaksın işte <laughs> Az önce ben es koymadım mı sana Allah'ım oğlum korkma Yılmaz. <laughs> <laughs> Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Timur İzmir, Ros ve Eskilans Barbeki grill ya da mangal şivas Kamyon tır çeke kangal sivas Atlanta trap arabesk var biraz Spotify, Youtube, bon servis al Turne ve yollar, konser plan TV'de kurtlar, son ses biraz Eski bölümler, konsey filan İstanbul, İzmir, şuradan şura iki babu fendi, belli kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum, Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Ferhat Yılmaz Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz Kamyon tır çeke kanka Sivas Atlantı trap para var biraz Spotify Youtube bon servis av ve yollar konser plan İstanbul İzmir şuradan şura iki bohu fendi Berlin kudam Verdim coşkuyu her şarkıda Çok memnun oldum Ferhat Yılmaz the most Say something, yeah. Let's go. Yeah, I don't know where she came from, but goddamn, I wanna say something. She a dime, wanna make her mine. Heard through the grapevine, she a great time. Yeah, it should be a goddamn crime to look that damn fine gotta lock her up and throw away the key or you can lock her up and give the key she likes take it down low down low drop it down to the ground floor the ground floor i just wanna go and explore and explore Ooh, baby i just want more i want more gotta party like a rock star a rock star yeah that shit is looking rock hard yeah rock hard i would put her on the roster the roster cause she keeps on getting hotter and hotter Ooh, baby let's go. she does it take it slow she's putting on a show she's acting like a pro oh baby let's go she doesn't take it slow she's putting on a show she's acting like a pro Ooh, baby let's go